Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim domates soslu şehriye pilavı. Tavamı alıyorum ocağıma. üç yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. bir su bardağı arpa şehriye koyuyorum. Ve karıştırarak kavurmaya başlıyorum. Tereyağımı da ilave ettim. Çok hafif pembeleşene kadar kavuracağım şehriyelerimi. Tam kıvamını aldı. Bu kadar kavrulması yeterli. Şimdi domates sosunu ekleyeceğiz şehriyelerimize. Bir su bardağı yeterli. Domates sosuyla da yaklaşık bir iki dakika kavrulacak. Kavrulma işlemi tamam. Görmüş olduğunuz gibi. Üzerine bir buçuk su bardağı sıcak su ekliyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek adına bildirim zilini açmayı unutmayın sizlerden ricam. Görmüş olduğunuz gibi sıcak su koyduğumuz için hemen kaynamaya başladı bile. Tuzumu da ilave ediyorum. Ve bir güzel karıştıracağım. Altını iyice kıstım. Ve iyice suyunu çekene kadar pişireceğiz. Evet, pilavımız pişti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gönderilerimi beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.